Tamam. Selam söylersin babacığım. Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum kızım.
Gelin hanım, afiyet olsun. Bize yok mu?
Tabii. Hatta sade içerseniz ben bunu size vereyim. Kendime yeni yaparım.
Vallahi alırım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben de sade içerim.
Hemen yapıyorum.
Gelininle epey iyi anlaştın.
Evet. Tatlı değil güler yüz Rüçhan Hanımcığım.
Hmm, tabii. Hı hı.